Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşayan Yeşilçam'ın ünlü yıldızı sinema sanatçısı Fatma Girik yaşadığı evde aniden fenalaşınca ambulans ile özel bir hastaneye kaldırıldı. Girik'in göğüs hastalıkları enfeksiyonu nedeniyle hastaneye kaldırıldığı ve bir süre için müşahede altında tutulacağı belirtildi. Sanatçının annesi Münevver Girik Dukav'ın da önceki gün hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Torba mahallesinde yaşayan Yeşilçam'ın ünlü sinema oyuncusu 79 yaşındaki Fatma Girik dün akşam saatlerinde yardımcılarının çağırdığı ambulans ile Bodrum'daki Amerikan Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Amerikan Hastanesi Başhekimi O.P. Doktor Yusuf Babayiğit, Fatma Hanım göğüs hastalıkları enfeksiyonu nedeniyle tedavi altına alındı. Şu anda göğüs hastalıkları uzmanlarımızın öncülüğünde tedavisi sürüyor. Bir süre hastanemizde tedavi altında olacak diye konuştu. Bu arada Fatma Girik'in annesi 99 yaşındaki Münevver Girik Dukav'ın da 2 gün önce ambulans ile Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak yoğun bakım ünitesinde yaşlılığa bağlı hastalıklar nedeniyle tedavi altına alındığı ve tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Usta oyuncumuz Fatma Girik ve annesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.